Selamun aleyküm arkadaşlar. Yine birlikteyiz ama bu defa 10 numara bir sohbetle birlikteyiz. İlginç şeyler anlatacağım. Demeyin ki abi daha sohbeti görmeden dinlemeden hemen sen 10 numara olduğunu söylüyorsun. Bırak da 10 numara ya da kaç numara olduğuna biz karar verelim diyebilirsiniz. Ama söyleyeceklerimi dinledikten sonra, sohbetin tamamını izledikten sonra bana hak vereceksiniz. Arkadaşlar, Galatasaray düşmanları var ya, malum siz o Galatasaray düşmanlarının kimler olduğunu biliyorsunuz. İşte bu Galatasaray düşmanları bir bir rezil oluyor arkadaşlar. Hani derler ya Allah'ın sopası yok diye. İşte abi öyle bir ilahi sopa geliyor ki birilerinin tepesine tepesine geliyor abi. Son günlerde 1, 2, 3 derken böyle ilahi sopalar birilerinin tepesine tepesine iniyor arkadaşlar. En son abi Gaziantep'te yaşanan skandal olayın kahramanı kim abi? Adına hakem dediğimiz Halis Özkahya. Bu Halis Özkahya nasıl bir koruma altındaydı? Bunun nasıl bir Galatasaray düşmanı olduğunu biliyor muyuz arkadaşlar? Biliyoruz. Bugüne kadar bu Halis Özkahya'nın Galatasaray'a attığı kazıkları var ya, ucu ucuna ekleseniz dünyanın ta öbür ucuna kadar gider. He? Bu tetikçinin kralı. Buna kimse bir şey yapamadı. Hatırlayın 2 sene önce bu Halis Özkahya'yla Hüseyin Göçek vardı ya. Hüseyin Göçek, hani rezalet bir Konya maçı var. 90. dakikada olmayan bir penaltıyı verdiler. Şimdi Fenerbahçe'de oynayan o Serdar Aziz'in neden olduğu bir penaltı, aslında neden olduğu değil, yapmadığı bir penaltıyı penaltı diye Galatasaray'a verdiler. Maçın orta hakemi kimdi? Maçın Galatasaray 1-0 öndeydi arkadaşlar. Maçın sonları 90. dakika. Halis Özkahya barda oturuyor. Hüseyin Göçek Efendi de saha hakemi. Penaltı veriyor Aziz'in, Serdar Aziz'in müdahalesine. Yardımcı hakem diyor ki Hüseyin Göçek'e sakın ha sakın diyor penaltı verme. Ben pozisyonu gördüm, temiz, hiçbir şey yok. Ama kafaya takmışlar. Penaltı veriliyor. Peki VAR var. VAR'a çağırması lazım. Gel bunu gör demesi gerekmiyor mu şeyin Halis Efendi'nin var? Hayır, çağırmadı. Çağırmadı abi, skandalın, rezaletin dik alası. Zaten o güne kadar bu Halis Özkahya ne rezaletlere imza atmış. Hatırlayın bir de Fenerbahçe'de Meireles diye bir futbolcu vardı. Bunun yüzüne lak diye göndermişti. Adına sıvı dedikleri o şeyi, malum şeyi. O adama cezalar verildi. Sonra dediler ki bu ya bunda boş ver. Tükürülecek surat olduğu için cezada indirim indirim yapıldı abi. Sonra daha abidik gubidik numaralar. Galatasaray'ın isyanını hatırlıyorsunuz. Mustafa Cengiz Başkan yönetim isyan etti, bilmem ne yaptı. Dönemin MHK'si Yusuf Namoğlu bunlara dediler ki size mevsim sonuna kadar dediler ceza veriyoruz dediler. Maçlardan el çektireceklerdi abi. Ne oldu? Devreye kim girdi abi? Dönemin BJK Başkanı Fiko var, Fiko o zaman Kulüpler Birliği Başkanı. Hemen onun liderliğinde toplandılar. Tabii elebaşılığını da Koç Ali'nin yaptığı, Koçero'nun yaptığı abi. Pardon, Megafon Ali'nin yaptığı arkadaşlar. Unutmuşsunuzdur belki.
Evet arkadaşlar, belki unutmuş olabilirsiniz. Hemen Megafon Ali'yi bir hatırlayalım arkadaşlar. Megafon Ali dediğimiz arkadaş bu. Elebaşı. Elebaşı bu. Fiko, Megafon Ali, bir de Tipi Tip Göksel var. Şimdi hani yer altına çekilmiş olan Tipi Tip Göksel var ya arkadaşlar. Bunlar hemen ne yaptılar abi? 17 kulübü organize ettiler. Korsan bir bildiri çaktılar. Bu domatesçi, Megafon Ali, Fiko ve de Tipi Tip Göksel abi çaktılar o bildiriyi. O bildiride dediler ki hakem de hata insandır. Hakem de hata yapar. Yok tacım verilmedi, yok konum verilmedi, bunun verilmedi abi. Estekli köstekli uzatmayalım. 17 kulüp geldiler bir araya abi. Çaktılar bildiriyi. Galatasaray, bu hakemler Türk futboluna zarar veriyor. Başta bu işte Hüseyin Göçek'ti, bu Halis Özkahya'ydı, Mete Kalkavan'dı. Daha bunlar gibi bir sürü dalga dümenciye. Bunlar arka çıktılar ama bu ikisinin kellesi koparılacaktı. Peki ne oldu arkadaşlar? O sezon kellesi koparılan iki hakem oldu. İki hakem Bülent Yıldırım'la Serkan Çınar. Niye? Efendim Galatasaray maçlarında Galatasaray'ın lehine hata yapmışlar. Serkan Çınar Rize'de Galatasaray'ı güya galip getirmiş. Galatasaray Beşiktaş maçında da efendim yanlış bir tacı Galatasaray lehine verdi diye. Nerede veriyor abi? Galatasaray yarı alanında yanlış bir taç kararı verilmiş ve bu taçtan sonra Beşiktaş gol yemişmiş. Peki Beşiktaş'ın penaltısı mı verilmedi o maçta? Beşiktaş'ın golü mü verilmedi? Hayır. Efendim Bülent Yıldırım kartlar göstererek Beşiktaşlı değerli muhteşem futbolcuların, Fiko'nun aslanlarının psikolojilerini bozmuş. Ve gerekçe bu. Bu gerekçeyle bu hakemlerin hakemlikleri bitirildi arkadaşlar. Ve bu Halis Özkahya Gaziantep'te skandala imza atan, peki skandal neydi arkadaşlar? Skandalı biliyorsunuz belki ama ben şimdi size hemen skandalı da söyleyeceğim ve de şey yapacağım. Gazete küpürlerini de göstereceğim ama skandal şu. Gaziantepspor Kasımpaşa maçı oynanıyor. Maç bitiyor. Arkadaş 9 dakika uzatma gösteriyor ve 4.16'da arkadaşlar, 4.16'da arkadaş maçı bitiriyor. Bu Halis Özkahya maçı bitiriyor, soyunma odasına gidiyor. Sonra bunu işte vardan mardan oradan bir yerden uyarıyorlar diyor. Ulan baba ne yaptın, ne halt yedin lan sen diyorlar. Ne yaptım? Ulan maçı diyorlar 5 dakikaya yakın eksik oynattın. Bu hemen apar topar abi, tabanı yanık kediler gibi abi gidiyor koşuyor, diyor ki ben maçı eksik oynattım, gelin lan sahaya diyor. Abi skandal skandal abi. Ne yapıyorlar? Maçı 5 dakika daha oynatıyorlar. Böyle bir şey. Şimdi bakın burada gazete başlıkları var arkadaşlar. Gelin oradan girelim. Bak tarihi skandal diyorlar. Tabii şimdi bunlar Galatasaray'a bu hakemin attığı kazığı unuttular tabii. Şimdi yağcılar, yalakalar böyle manşetler atılıyor ve olayı anlatıyorlar. Tarihi skandal. Peki tarihi skandal ne kardeşim? Ne? Niye bu tarihi skandalın kahramanı kim? Kahramanı belli. Halis Özkahya.
Devam ediyoruz abi. Antep'te büyük skandal. Bakın Antep'te büyük skandal. Görüyorsunuz değil mi? Manşetler burada. İşte tabii bunun hakemliği makemliği bu dakikadan sonra bitmeli. Bunlar abi rezil oldular. Rezil oldular ama bunlara rezillik ne para? Bakın görülmemiş skandal. Bu Galatasaray baş düşman. Birinci Galatasaray, yani deseniz ki 3 tane Galatasaray düşmanı yazın deseniz en başa kimi yazarım? Bu Halis'i yazarım arkadaşlar. Bu böyle bir adam. Bakın şimdi devamı var. 4 dakikalık skandal. Antep'te 4 dakikalık skandal. Maçı dedim ya 4-9 dakika uzatıyor, 4.16'da bitiriyor. Gidiyor sonradan milleti derliyor, toparlıyor. Gelin babalar, maçı eksik oynattım. Ne var? Maçı oynatalım. Bütün rezalet bu abi. Böyle bir tablo var şimdi. Anladınız mı? Böyle bir tablo var. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bakın şimdi tabela kalkmış. Tabela ne diyor arkadaşlar? Maç diyor 9 dakika diyor değil mi? Tabelada maçın 9 dakika uzadığını görüyoruz. He, yok böyle bir skandal. Var böyle bir skandal. Bunlar daha önce 2 sene önce Galatasaray Konya maçında olmadık penaltıyı vererek büyük bir skandala, hatta o bugünkünden daha büyük skandaldı. Ama bu hakemleri, bunları o zaman koruyanlar kimdi arkadaşlar? Kimdi? Fiko korudu. Elebaşı Koçali, bir başka elebaşı da malum var ya tipi tip Göksel, o korudu. Gaziantep'te tarihi olay. Tabi tarihi olay olacak. Tabi tarihi olay olacak. Allah'ın sopası yok dedim. Böyle Galatasaray düşmanlarının tepesine tepesine ilahi adalet geliyor, çakıyor, oturuluyor. Bak Özkahya'dan ne diyor abi? Skandal hata. Özkahya, tarihi skandal. Özkahya'dan skandal hata. Skandal tabii. Peki bu skandalın abi devam edelim de yine 4 dakikalık skandal denmiş. Devam edelim. Aynı başlıklar verilmiş verilmiş arkadaşlar. Şimdi geçelim. Bu arada yeri gelmişken şunu da göstereyim. Nedir bu diye. En başta görüyorsunuz. Hani Lokomotiv maçı tekrar mı olacak falan diye, bir tekrarlanır mı diye bir şey var. Onu ayrıca son bölümde bir iki cümleyle anlatırım size. Şimdi dönelim biz bu tekrar Halis Özkahya denen tarihi skandalın kahramanına. Bu adama iyi bakın arkadaşlar. Bu adamın suratına Fenerbahçeli Meireles boşuna boşuna tükürmedi herhalde değil mi arkadaşlar? Boşuna tükürmedi. Şimdi bütün bunları geçiyoruz. Bütün bunları geçiyoruz ve olayı şöyle bir kere daha derleyelim, toparlayalım. Galatasaray düşmanları, her türlü rezilliği yapanlar arkadaşlar, her türlü rezilliği yapanlar maalesef ve maalesef arkadaşlar gelin görün ki bir dönem korundular. Bunlar bir dönem korundular ama ilahi adalet ve ilahi sopa bunların tepesine çöktüğü için bu rezaletin kahramanları şimdi bir bir kendilerini rezil ediyorlar, kendilerini ele veriyorlar. İşte Gaziantep'te yaşanan olaylar, o Mete Kalkavan'ın neden olduğu rezaletler, Alper Ulusoy'un o 3-6 saniye hadisesi. Daha hangisini sayayım size arkadaşlar? Ve burada notlarını aldım. Halis'in rezaletleri, İşte Koçali'nin, elebaşı Koçali'nin tipi tip Göksel'in yaptıkları, o Fiko çekip gitti, kirişi kırdı ama taraftarlara biliyorsunuz paralar nerede Fiko Fiko diye hala soruyorlar. Bu arada işte Bülent Yıldırım'la Serkan Çınar'ın hakemliğinin bitirilmesi, Galatasaray'a şey bakıldı diye, yani kıyak yaptı diye, öyle bir kıyak mıyak yok. İşte en son örneği arkadaşlar, Ali Palabıyık'a kaç haftadır maç verilmiyor. Ulan Ali Palabıyık belki de Galatasaray'a kıyak yapacak en son hakemlerden biridir değil mi? Peki ona bir şey var mı arkadaşlar? Yok. Ona da bir şey yok arkadaşlar. Şöyle bir şey yok. Ceza veriliyor. Yani 4 haftadır Ali Palabıyık'a maç yok. Niye? Sen Galatasaray'ın orada işte Rize'de galip gelmesini sağladın gerekçesiyle. Peki Ali Palabıyık sayesinde mi galip geldi Galatasaray? Hayır. Verdiği penaltı. Penaltı mıydı? Atsaydı Rize kazanmayacak mıydı? Peki o zaman bir şey olacak mıydı? Hiçbir şey olmayacaktı. Ali Palabıyık yola devam edecekti. Burada Ali Palabıyık'a 4 haftadır maç verilmeme nedeninin mesajı şu. Diyorlar ki ey hakemler, Galatasaray'ın maçlarını düzgün yönetir. O maçta da Galatasaray galip gelirse sonunuz Ali Palabıyık gibi olur. Haberiniz olsun diyorlar ve ceza ondan veriliyor. Galatasaray'a bundan sonra herhangi bir şekilde kurallar uygulanmayacak. Galatasaray imha edilecek. Galatasaray doğranacak arkadaşlar. Öte yandan şimdi medya içerisindeki çakallara ne dedi en son Burak Elmas? Medya içerisinde de o kadar çok çakal var ki onlarla dedi bir bir dedi hesaplaşacağız dedi. Dedi mi? Dedi arkadaşlar. Tabii hesaplaşma nasıl olur, ne olur onları ben bilemiyorum ama bunlar Galatasaray'ı karıştırmaya devam edecekler. Ederler abi, çünkü alayı Galatasaray düşmanı olmuş. Alayı, hele bunların önemli bir bölümü de merdiven altından gelme, merdiven altındaki tezgahlarda işlenip piyasaya sürülen ekranları parselleten, onların arkalarında kimler var, nasıl bir takım güçler varsa arkadaşlar ekranlara geliyorlar. Ortak özellikleri Galatasaray düşmanlığı yapmak ama işte Galatasaray düşmanlarının da tepesine tepesine böyle ilahi adaletin çöktüğünü görsünler. İşte federasyon. Federasyon zaten azılı düşmanlardan biri de kim abi? Federasyon. Federasyon ne yaptı? Hatırlayın. Galatasaray gitti dedi ki kardeşim siz de bütün maçlarda el alem işte tam kapasiteyle oynuyor. Biz bugüne kadar kurallara uyduk. Ayın 9'unda da zaten seyirci yasağını kaldırıyorsunuz. %50'yi %100'e çıkarıyorsunuz. Biz de ayın 4'ünde oynayacağız. Avrupa maçı oynayacağız. Türkiye için önemli puan maçı. Bizim yasağı kaldırın. Bize kapasiteyi tam verin dedi. Vermiyoruz dedi ya. Bas git kardeşim. Galatasaray mı? Galatasaray'a zırnık yok abi. Vermeyiz dediler. Yasak.
Bunun üzerine tepkiler oluştu. Her kesimden tepki geldi. Kardeşim niye vermiyorsun? Adam Türkiye için oynuyor. Daha önce biliyorsunuz işte Oğulcan hikayesine Galatasaray'a kazık atmadılar mı? Attılar. Ne dedi bunlar? Tabii büyük tepki olunca Türkiye genelinde hemen bu federasyon apar topar bir açıklama yaptı. Bizim bu işle alakamız yok. Bu işin kararını UEFA veriyor dediler. Peki UEFA veriyor da Beşiktaş Dortmund maçında sen demedin mi? Federasyon Başkanı Limak Nihat Beşiktaş kuralları ihlal etti dedin. O maçta bu maçta bunları sen söyledin. Kendin söyledin. Peki UEFA madem karar veriyor da UEFA dedi ki kardeşim Oğulcan'ı oynatmanda bir sakınca yok dedi. Peki sen niye Oğulcan'ın oynamasına engel oldun? Ey Nihat demezler mi adama? Limak Nihat. Niye? Engel oldun, oynatmadın. Demek ki UEFA vermiyor, sen veriyorsun. Aa, bunlar da Galatasaray düşmanı. Bunlar da rezil rüsva oldular mı? Tatlı Serdar zaten Galatasaray düşmanının önde gideniydi. Ne oldu abi? Tepelendi gitti. Yumruk şovu yapıyor diye şeyle, Çebi Nur Ahmet'le. Ne oldu? O da kirişi kırdı. Herhalde yakında basın sözcüsü mü olur Beşiktaş'ta yoksa sportif direktör mü olur? Onu bilemem. Ama orada mutlaka bir görev verirler ona. Urfa'da Beşiktaşlılar Derneği'ni kurmuş. Adam amigo. Amigo. Geçen sene Beşiktaş'ı nasıl şampiyon yaptılar? 7-0'lar, 6-0'lar, Bilonglar, onlar, bunlar abi rezaletler. Almış başını gidiyor. Ama kimsenin gıkı çıkmıyor. Alan satan razı abi. Ondan sonra Beşiktaş şöyle böyle işte büyük hoca Sergen. Ne oldu lan hani büyük hocaydın da ne oldu? Gelen giden tepene çakıyor. Ha, 4 maç 0-0 gidiyorsun işte. Gelen tepene tepene indiriyor yumruğu. Hani büyük takım Avrupa şeydiniz ya, Avrupa Fatih'diniz. Merdiven altından gelen çakma tezgah ürünleri, yorumcular var ya abi. Bunlar her gün her martabal okuyorlardı. Gelmiş geçmiş tarihin bilmem 2000 bilmem kaç yılının Barcelona'sından daha... Ne oldu lan hani Barcelona'dan daha güçlüydünüz? Rezil oldular. Çebi Ahmet rezil oldu. O rezil oldu. Galatasaray düşmanları abi bir bir rezil olmaya devam ediyor. Devam ediyor. Olacaklar. Daha bunlar iyi günleri. Şimdi bu Halis Özkahya'ya acaba bundan sonra nasıl maç verecekler? 6 saniyeci Alper'e veriyorlar, koruyorlar. O Göçek Hüseyin. Ey Göçek Hüseyin, sana nasıl maç veriyorlar? Bunları bir bir ayıklamak lazım. O Mete Kalkavan denen baş tetikçi. Bunlar en son Galatasaray, Beşiktaş Galatasaray maçında yaptıkları rezaletler biliyorsunuz. Penaltı tekrarına bakmazlar. Dirsekler atılır, yumruklar atılır. O Rozier'in top kaleye girerken top tutulur. Ondan sonra bir de millete kural dersi vermeye kalkarlar. Her türlü rezalet bunlarda var. Kimde var abi? TFF'de var. TFF'nin MHK'sinde var. Ceza kurullarında var. Tahkimde var. Orada var. Burada var. Almış başını gidiyor ama bir bir rezil oluyorlar. Bir bir rezil oluyorlar. O hukuk kurullarının abi ellerindeki yetkiler alındı ama bu sene hala top onların ayağında olduğu için istedikleri gibi at koşturuyorlar. İlk fırsatta bakın çakacaklar. Ben hatta şeye bakıyorum. Şimdi Galatasaray Karagümrük'le oynayacak ya. Orada bir şey bulurlar. Yok tribüne ters baktın, yok yan baktın, o oldu, bu oldu diye. Göreceksiniz abi.
Bir şekilde Galatasaray Fenerbahçe maçını seyircisiz oynatırlarsa hiç şaşırmayın. Ben bunlardan her türlü haltı beklerim. Ha, saha içerisinde Galatasaray'ın en etkili futbolcuları kim abi? Göreceksiniz maçın hakemine öyle ya da böyle bir talimat verilir. Öyle yaparlar. Bir iki tane Galatasaray futbolcusunu Fenerbahçe maçına çıkamayacak hale getirebilirler. Cezalı duruma düşürebilirler. O zaten Karagümrük o Süleyman Hurma var ya, oraya da dikkat edin. Şimdi dolduracak Karagümrüklü belirli futbolcuları. Vur kır anasını satayım. Vur kır, kart görsünler Galatasaraylılar. Çünkü adam Fenerbahçe'ye çalışacak. Böyle enteresan bir durum var. Hurma Süleyman. Hurma Süleyman boş durur mu abi? Boş durur mu? Azılı Galatasaray düşmanlarından biri o. İşte onu da rezil etmenin zamanı geldi. Gerçi o çok rezil oluyor ama hiç aldırmıyor. Hurma Süleyman. O Hurma Süleyman'ı da bir elden geçirmek gerekiyor. İnşallah Galatasaray onun da defterini dürecek. Zaten Galatasaray'la uğraşanların başına bir bir her türlü felaket geliyor. İlahi felaket geliyor. Çünkü Galatasaray'ın gücü yok. Federasyonda gücü yok. Hakemlerde orada burada hiçbir yerde gücü yok. Yönetimler zaten işte en son bir Burak Elmas biraz dik durdu. Tepelerine tepelerine çöktü de şu seyirci yasağına isyan etti. İşte Lokomotiv maçında seyirciyi çekti tribünlere falandı filandı. Her neyse, bütün bunları bir kenara bırakalım. Lagaluga'yı da kenara bırakalım. Uzatmayalım sohbeti, sizi de sıkmayalım arkadaşlar. Şimdi Halis Özkahya Gaziantep'te büyük bir rezalete imza attı ve artık buradan geri dönüş yok. Kendi ipini kendi çekti. Onu bakalım şimdi hani elebaşı Koç abisi koruyabilecek mi? Megafon Ali. Megafon Ali koruyabilecek mi? Tipi tip Göksel abisi koruyabilecek mi? Abi bir her türlü rezaletler oluyor. Bazen böyle garip sesler geliyor. Ben de duruyorum ya ne olduk falan kardeşim gibi oluyor. Her neyse arkadaşlar, koruyabilecekler mi? Hatırlayın 2 sene önce o Başakşehir'in şampiyon olduğu sene bir karlı marlı maçlar vardı. Bursa, Başakşehir Bursa maçı. Maçı oynattılar, bilmem ne yaptılar. Oradan büyük Başakşehir'e ne kıyaklar yaptılar. Bu Halisler yaptı, o Küçük Hüseyinler yaptı. Herkes yaptı abi. Her türlü kıyağını, lagalugasını fazlasıyla bunlar yaptı. Bunların işi gücü o. Ama şimdi rezil oluyorlar. Çevi Ahmet'i rezil oluyor. TFF'si rezil oluyor. TFF işte bu skandal. Yok efendim bu biz karışmıyoruz işte UEFA karışıyor bilmem ne falan. Ne UEFA karışıyor? Seyirci işine UEFA niye karışsın? Sen kapasiteyi koymuşsun, pandemi. Ayın 4'ünde abi statta pandemi var. Perşembe günü, pazar günü, cumartesi, pazar günü oynanacak maçlarda pandemi yok mu? Beşiktaş Trabzonspor maçına full çekecek. Bırakır mı abi? Bırakmaz tabii ki. Bunlar böyle, rezaletler böyle gidiyor. Ama cezalarını bir bir buluyorlar. İlahi adalet bunların tepesine abi böyle geliyor. Tü, küt, küt, küt iniyor. Daha bunlar iyi günleri. Daha o Mete'nin de, Alper Ulusoy'un da, Göçek Hüseyin'in de, TFF'nin de hepsinin başına inecek. Ve o TFF'nin var ya tepeden tırnağa temizlenmesi lazım. Eninde sonunda temizlenecek. Diyelim noktayı koyalım. Demiştim ya size bu Lokomotiv Moskova maçı hani tekrar edilir mi, ne oldu falan diye.
Görüntülerde bakıyoruz abi. Hakem, maçın hakemi iki defa Moskovalı oyuncuya, Lokomotiv Moskovalı oyuncuya sarı kart gösteriyor. Kırmızı olması lazım. İşte burada bir hata var mıydı, yok muydu? Galatasaray itiraz yapacak mı? Bunu anlatmaya çalışıyorlar. Ama onu kitabına uydururlar. Hakem der ki ben falancaya gösterdim de görüntülerde oraydı, buraydı, bilmiyorum tabii. Ona da bakarız. Durum budur. Bir kaşık suda fırtına koparılmaya gerek yok herhalde şimdilik. Bilmiyorum onun tam detayını anlatırız. Bu arada işte Galatasaray yönetiminde yok çatlak, işte Romantik Remzi böyle söyledi. Rezzan Epözdemir karşı çıktı. Burak Elmas bilmem ne abi. Herkes istediği gibi görüşünü söylesin. Mıy Mıy Remzi Beşiktaş hakkıyla kazandı dedi. Fatih Hoca onu destekledi. Öbürün Rezzan Epözdemir de açıkçası doğruyu söyledi. Ben de öyle düşünüyorum. Senin penaltın tekrar edilmiyor. Ondan sonra dirsekler atılıyor falan filan. Fırat Aydınus'un ve de Mete Kalkavan'ın korumaları, kollamaları Beşiktaş'a bir şekilde, tamam Beşiktaş üstün oynamış olabilir ama maçın da hakemleri görevini tam olarak yapmalıydı. Ha bundan sonra da ne oldu? Fırat Aydınus maç almaya devam etti. Mete Kalkavan maç almaya devam etti. Çünkü Galatasaray mağlup oldu. Galatasaray galip gelseydi ne Fırat'a ne Mete'ye maç gelmezdi. Hakemler de böyle bir rezaletin kahramanları ama en azından ilahi adaletin gerçekleştiğini bu hakemler de görsünler. Galatasaray'la uğraşanın eninde sonunda başına böyle ilahi adaletin yumruğu çöker arkadaşlar. Çöker diyelim. Gelin isterseniz noktayı koyalım. Bugünlük de sohbet burada kısaca bitmiş olsun. Ama bu özellikle Halis Özkahya rezaletini sizlere gösterdiğim gazete başlıklarını, manşetleri gördünüz. Bunları orada burada mümkün olduğunca arkadaşlar diliniz döndüğünce paylaşın abi, paylaşın. Mesele bana abone olmak değil. Ben burada çok önemli şeyleri anlatıyorum. Benim gücüm olsa, etkinliğim olsa bugün 100 binleri, 200 binleri devirmiş olsak şu abone işinde var ya, of analarını ağlatırız biz bunların ama fazla gücümüz yok. Her neyse arkadaşlar, buna da şükür diyoruz. Bunları paylaşalım, gösterelim. Galatasaray düşmanları bir bir rezil oluyor. Bu da bize şimdilik yeter diyelim. En içten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Ve de inşallah arada bir sürpriz sohbet, çok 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 anormal bir şey olmazsa arkadaşlar, Kasımpaşa maçından, nereden çıktı ya Kasımpaşa? Karagümrük maçından sonra inşallah 3 puanı almış olarak güzel, keyifli bir sohbet yaparız. Diliyorum, umuyorum ki Fatih Terim işte nasıl olsa benim orada seyircim de yok. Ben Babel'i Mabel'i oynatırım, onu yaparım, bunu yaparım. Boş ver ya, boş ver Babel'i Mabel'i abi. Mustafa Muhammed gibi, Diagne gibi elinde golcüm var. Emre Kılınç gibi etkili oyuncularım var. Morutan gibi oyuncularım var. Bakın Berkan son derece etkili gidiyor. Bir 6 numaraya bak, yeminle söylüyorum 6 numaraya şu Alparslan'ı koysun. Berkan'ı da önünde ileri geri bir koysun abi. Emre Kılınç'tı, Morutan'dı, Cicaldau'ydu abi. Bu takımın önünde kimse duramaz. Biraz da bu Emre'nin şeyin, Kerem'in kulağı bükülsün. O da biraz sorumluluk sahibi olarak oynamaya devam etsin. Bakın neler olur. Galatasaray'ın önünde kimse duramaz. Galatasaray'ın kadrosu çok güçlü. Tamam, transfer, her takım transfer yapar. Ocak mocak hayali görüyoruz, ediyoruz ama abi şimdi ocağı mocağı düşünmeye gerek yok. Galatasaray'ın önünde 6-7 tane önemli maç var. Bu maçlar abi eksikler giderilir. Tamam, sağ bekin eksik. Sağ bek Galatasaray'ın sağ kanadı da abi bir lanetli hale geldi ya. İşte orada bir oyuncu havai fişek patlatıyor, öbür sakatlanıyor, gelen sakatlanıyor, gelen faydalı olmuyor. Nasıl bir mevki orası? Sol taraf da öyle abi. Bu iki kanadın mutlaka çalışıyor olması lazım bir şekilde. Bunun için hoca aslında elinde imkanlar var ama hoca işte ezberlemiş abi. Bir yoldan gidiyor böyle. Diyecek de bir şey yok tabii hoca olduğuna göre. Biz sadece eleştirimizi yaparız. İyi olduğu zaman da tamam güzel diyeceğiz abi. Destekleyeceğiz. Yapacak bir şeyimiz yoktur. Hepinize enişten selamlar, selamlar, sevgiler gönderiyorum. Karagümrük maçından sonra buluşmak üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.